Selam dostlar.
Selam dostlar.
Bugün sizler için Türkiye'nin en büyük su parkı olan Aqua Dolphin'e geldik. Bugün burada ne yapıyoruz?
Sizin için çılgın kayacakları, çılgın havuzları deniyoruz.
Hadi gidelim o zaman. Eğlence başlasın. Seneye iki bin sekiz ya da iki bin on tam emin değilim ama şurada kuzenlerle beraber fotoğraf çekilmiştik. Şimdi arabayla geçerken o anı geldi aklıma. Onu da paylaşmak istedim. Fotoğrafı da bırakıyorum. Yetişkin bin yüz, çocuk beş yüz elli. Şimdi soyunma kabinine gidiyoruz. Bayanlar o tarafa, erkekler bu tarafa. Gidelim.
Hadi gidelim bay.
Salyangoza biniyoruz. Daha sonra dalga havuzuna biniyoruz. Daha sonra kobraya biniyoruz. Hepsine biniyoruz. Bunun tam olarak ismini bilmiyorum ama ben ismini salyangoz koydum. Şimdi ona binmeye gidiyorum. Ya yapma şunu ya. Of. Salyangoz kapalı olduğu için ben de dalga havuzuna gidiyorum. Normalde arkadaşlar buralarda e, video telefon çekimi yasak. Ben de arkadaşım teşekkür ediyorum. Bize izin verdi. Dedi ki telefonunu düşürme. <laughs> Yeter dedi. Hadi başlayalım. Şöyle yapalım. Evet. Başlıyoruz. <laughs> Çok dikey. Bu bayağı iyiydi. Ulan size kaldı. Gidip bir daha bineceğim. Ya şurası çok sinir bozucu. Şimdi oraya çarpacağız. Oh, wow. Her şey güzel de burası çok kötü. Hop. Salyangozun neden kapalı olduğunu sordum. Gün içinde açılacakmış. Ona da daha sonra bineceğiz. Az önce şu sarı olana binmiştik. Şimdi de bu mavi dönemeçli olana bineceğiz. Şu şekilde dönüyor ve aşağıda şurada bırakıyor. Başladık. Çok karanlık. Neredeyim lan ben? <laughs> Bu güzeldi. Başka var mı? Telefonu nereye tutacağımı bilmiyorum. Işık gördüm. İniyorum. Boşa zaman kaybıydı. Neyse onun yanında bir tane daha vardı. Allah razı olsun, sonuna kadar getirdin beni. Az önce bu mavi olanına binmiştim. Şimdi de bu siyah olanına bineceğim. O da buradan başlıyor. Bu şekilde aşağı doğru inip bu şekilde aynı yere varıyorlar. Biraz hızlandıralım. Of. Bu da çok karanlık. O ters gidiyorum bir de. Ah. Az daha düşüyordum. Arkadaşlar Kobra'ya geldim fakat burası iki kişilikmiş. Tek kişi binemiyormuş. Ee, bir de baya ürkütücü. Şöyle baya bir dikile gidiyor. Hatta bir kişi gelirse bir göstereyim size.
Eşim binmeyeceğim diyor. O yüzden ben buradan birinden <laughs> rica edeceğim. Eğer bana eşlik ederse iki kişi bineceğiz. Çünkü ben buna binmek istiyorum. Şurada bir grup var. Onlardan rica edeceğim. Beyler, bir vlog videosu çekiyorum da şuna bana birinin eşlik etmesi gerekiyor. Tek kişi binemi- binemiyormuş.
Fırça bilmiyor. Fırça.
Var mı binmek isteyen benimle? Biner miyiz?
Benle misin değil misin? Kalk gidelim İskoçyalı.
Arkadaş sağ olsun bana eşlik edecek. İsmi ne kanka? Arda. Arda. Arda bana eşlik edecek. Şuradan başlayacak. Bu şekilde buradan dikine gidecek. Korktum. Burası da hemen Kobra'nın yanında e, roket diye adlandırdıkları. Bu şekilde direkt dikine iniyor ve aşağıdan çıkıyorsun o şekilde. Kobra. Bu da roket dedikleri. Arda gel. Önde dursan daha iyi olur sanki. Bu da bayağı iniş havası. Şöyle açımızı alalım. Hazır mıyız Arda? Hazırız. Ya hak! Bakalım dönemeçler nasılmış? Bunlar iyi, bunlar iyi. Bunlarda sıkıntı yok. Bağırma lan. Bağırmayın, korkuyoruz. Oo, güzel dönüş. Güzel dönüş. Arda hazır mısın? Ah! Wow! Çok iyi. Aa, buna bayıldım. Bayağı iyiydi arkadaşlar bu. Şimdi bir de roketi deneyelim bakalım. Roket nasılmış? Arda'ya tekrardan teşekkür ediyorum. Kardeşim teşekkür ederim. Yüreğine sağlık. Arkadaşlar roket sırası bekliyorlar. Daha önce binen var mı? Güzel mi? Çok korkunçmuş falan. Aşağıda bayağı bir korkanlar var. Çok korkunç değilmiş arkadaşlar. Roket bu şekilde. Birazdan kapısı açılacak. Göreceğiz zaten. Aman. Sıradaki kurban gidiyor. Bu şekilde. Oo. Fena yuttu. Roket mükemmeldi. Fakat e, sanırım yarısında su damlacıkları videoyu kapatmış. Şimdi <laughs> tekrar gidiyorum. Tekrar bineceğim. Umarım bu sefer de aynı şey tekrarlanmaz. Efsane. Çok iyi. Salyangoz açılmış. Salyangoza geldim. Çünkü bunu çok merak ediyordum. Binmeseydim içimde kalırdı. İçeride dönüyorsun, dönüyorsun, dönüyorsun ve seni buradan bırakıyor. Şundan almak gerekiyormuş. Alalım bir tane. Salyangoz sırası. Görkem bir saniye. Hazırlayayım kendimi. İyi miyim abi? Hop. Çok güzel lan. Geliyorum.
Wow. Köpük partisine gidiyoruz. Ne oldu, soğuk mu?
Evet. Ama dayanmaya çalışıyorum.
Dayanırsın sen, ben sana güveniyorum. Evet arkadaşlar, buna bindik. Buna bindik. Şunlara bindik. Binmediğimiz sadece sanırım şu üçüsü kaldı. Kobra'ya bindik ve rokete bindik. Bu üç tanesine de binmek istemiyorum çünkü çok basit geliyor bana. Bilekliğimizi aldık. Yaklaşık bin beş yüz T L'de bir yükleme yaptık. Bakalım e, içeride fiyatlar ne kadar bilmiyorum ama biterse tekrar burada doldururuz. Bu bana e, Almanya'daki Therme Erding'i hatırlattı. Squid Game üç bin altı yüz numaralı adam benim. Therme Erding videomda e, yanılmıyorsam Avrupa'nın en büyük aqua parkıydı. Onu da buraya link olarak bırakacağım. İzlemek isteyen olursa izleyebilirler. Ne yemek istiyorsun?
Ee, karışık
Bir tane karışık pizza alabilir miyiz? Fiyatlar bu şekilde. beş yüz T L, dört yüz altmış T L, dört yüz altmış T L. Tabii yanında bir tane içecek de. Bence fiyatlar normal. Galiba bir tane daha satın alacağız çünkü çok güzel duruyor. Ya da ben çok acıktım. Aldığımız menü bu. Sizce değer mi, değmez mi böyle bir yerde beş yüz T L'ye şu menü? Uzun bir süre çocukla ilgilenmekten hep güneşlendim, biraz kavruldum. Ee, o yüzden biraz da enerjimi kaybettim. Enerjimi tekrar toplamak için gittim, serin bir içecek aldım. Şimdi havuza gireceğim. Jos diye bir ses gelecek. Şimdi havuz zamanı. Bıraktım. Aferin. Hadi biz biraz annenle izleyelim artık.
Güzel, ben de.
Mükemmel bir atlayış.
Çok soğuk. Sanırım gitme vakti yavaş yavaş. Bayağı serin oldu hava. Videomu sanırım buraya kadar. Son kez şöyle geri geri gidiyorum ve bitiriyorum. Evet arkadaşlar, Aqua Dolphin maceramız burada bitiyor. İçeride çocuklar gibi eğlendik. Ee, biraz yorulduk ama olsun. İçeride güzel zaman geçirdik. Eğer siz de bizimle eğlendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ee, eğer buraya gelecek olursanız da en çok hangisini merak ettiniz ve en çok hangisini bilmek istiyorsunuz onu da yorumlarda belirtin. Bir sonraki maceralarda, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.